Ben, ben de şöyle size böyle attırayım ya. Çok basit yani. Amonit ne alaka bir an?
Geri
O ne?
Ananı gol geldi.
zekalı.
Süpersin.
Cenker yapma.
Süper.
Gol geldi.
Süper.
Oyundan çıkın lan.
Gençler siz koyun ya.
Kaleci diyor ki, kaleci diyor ki bu adam kim?
<laughs> Cenko, Cenko, Cenko P V P.
Kendini as.
Pardon.
Kaleciyim.
Eyvah.
Böyle adamlar oyundan soğudu ya.
Çık çık Furkan geç kaleye.
Düşünsene o <laughs> otuz saniyede iki gol.
Alıştınız ama ha.
Çok iyi.
Amına koyayım ya, çeviremedim, çeviremedim, çeviremedim.
Ya bomboş kale ya.
Kanka çeviremedim.
Bomboş kale ya.
Kol dönmüyor hocam.
Yor, yorma yorma yorma.
Kol bozuk.
Beyler biri adamını tutmamış. Niye böyle?
Nereye atlıyorsun?
Dayını öldürürüm. Dayını öldürürüm.
Oo.
Furkan, Furkan.
Uf, kanka adam da denedi. Cenker bomboşmuş da.
Cenk ver bana.
Cenker ben de boşum.
O. Ha neydi?
Dayıco.
Cenker kanka sürekli şu şey yapma ya.
Faz, fazla ego be.
Ya zıplar dedim.
Yorum.
Zıplamıyorlar amına koyayım.
Kanka kaleci arada fake atman lazım ya. Öyle olmuyor. Bekliyor
Kaymadım.
O ne ya?
yani o topu senden.
Beyler aynı aynı şeyi deniyorlar ha. Aynı taktiği deniyorlar. Kalede ben varım.
Evet evet sen çözdün ha.
Kalede ben varım.
Tamam duvara atacağım. Şeye.
Ver.
Yetişirsem.
Kanka dene bakalım.
Yetişirsem.
Bu mu duvar? Hangi duvar?
Yetişirsem.
Abi yeter, ben niye şut piç gibi şut yiyorum?
Oha.
Orospu evladı, ne yapayım?
Kalenin hırsına geçtiler.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Kanka senin adapte oldular senin taktiğe.
Ne yapayım? Daha ne yapayım?
Ma Maha Mahoraga oldular kanka.
Ka iki iki yetmedi, üç kişi yaptılar amına koyayım mesela.
Şuna bak bak. Bak bak bak. Bak.
Kanka ne yapıyor bunlar ya?
Bak.
Pembeli çok sinir bozucu. Evet başlıyoruz.
Pembeli sürekli aynı taktiği deniyor da.
Geç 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 geç.
Canım yolla. Ahmet.
Süper.
Ahmet'im. Sektir onu, sana bir gol vereyim ya. Gol.
Al onu.
Furkan?
Oğlum.
İşte bu ya.
Helal.
Gol.
Foot job.
Vallahi mı? <laughs> Gol yiyor bir de.
Gol.
Gol.
Ama pasın güzelliği ya.
Güzel güzel.
üç kişinin arasından e-posta.
Bluetooth yoluyla.
Bluetooth man.
Ne yapıyorsun?
Wireless.
Gerizekalı.
Gol.
Salak da bu.
Ne oluyor ya?
Gol.
Allah'tan kaleciliğim çok kısa sürüyor çünkü ben çok mutluyum.
Şöyle bir gol daha atak da bitsin maç. <laughs>
Uzadı hadi.
Hadi hadi F F verin hadi. Aa bu eski ben lan.
Uzadı.
Ne? Harbi eski sen olmuş.
<laughs> Lan yoksa.
Dın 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 dın.
<laughs> Kendimize karşı mı oynamıştız oğlum önceden? Ne yapıyorsunuz dayı ya? Patates al.
Amına koyayım ya. Ben bu topu X'e basmayacağım bir daha.
Ya herif o kadar kötü oynuyor ki amına koyayım.
Sinirlendiler. Tak.
Pas, pasın da kralını verdik yani ha.
Tahmin, tahmin edemiyorsun değil mi? O kadar kötü ki.
Yapmayın.
Furkan.
Ya siktir git hadi.
Gönder bombosu, bombosu.
Furkan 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 Furkan. Furkan Furkan.
Bombokum.
Al dayı al.
<laughs> Bombok.
Al al bomba gol atayım, bomba gol at.
Bomba glattım.
Bombokum ya.
Ey yarrame.
Am.
<laughs> Arda'nın ayağına kayacaktım ben, neyse yapmıyorum.
Ver.
Ne oluyor lan?
At onu. At onu. Gol o.
Hadi. Hadi artık.
At artık at. Oğlum çok bekliyor ya.
E Cenker
Ayağıma
Ne yapıyorsun Melih?
niye öyle bir şey
atlıyor.
Kale,
Zıpla nasıl şey
dersin ya?
kaleciye mi sarılacaksın ya?
yapıyorduk? Havada sektirme nasıldı?
Bak bu yine aynı şey yapacak ha.
He.
Evet evet.
Yapamaz ki.
Orospu çocuğu.
Yaptı. <laughs> Yaptı.
O hep aynı şey yapıyor harbiden.
Ben de yiyorum ya. Top oraya geleceğini gösterdi.
Furkan.
Bak bak bak. Şu yeri gösteriyor.
Furkan.
Kanka o, o doğru değil. O hedeflediği yer gibi bir şey oluyor.
Furkan.
Topun yere değeceği yer o.
He Cenker he.
Topu nasıl zıplatıyorduk?
R bir ne? O nasıl bir soru ya?
Ya şey işte hani adamın üstünden zıplatıyorsun ya.
Orta açma mı?
Hayır hayır üstünden zıplatma.
Kanka R bir X
He R bir X.
Cenker.
evet.
Beyler boştayım.
O pembe saçlı topu almasın.
Eski Melih. Tamam çok iyi.
Çok korktum ya.
Çok iyisin.
Çok korktum ya.
Cenker çok iyisin. Cenker bana... Cenker pas atabilirsin.
Man, I need a foot job. <laughs> Ya yapma ya.
Cenker çok deneme oğlum o kadar ya.
İstemedin, istemedin, istemedin.
Nasıl istemedi? Adam bana <laughs> pas atabilirsin dedi ağzıyla.
Hayır, düğmeye basmadı.
Abi sen makine misin? Adam ağzıyla söyleyince...
Kanka bak kaleci senden o topu bekliyor çünkü ona hazır yani. Ya sen de bir git ya.
Oy. Oğlum adamı yumrukluyor lan.
<laughs> Amına koydu.
Köşede duvar arkası.
Adamı yumrukluyor lan.
Kız olunca dayanamadım. <laughs>
Cenk koş vur.
Ha işte.
Vur vur vur. Çok yakına girme vur.
Cenker sektir onu.
Geliyor yanımda,
Cenker.
Ya
yanımdaki geliyor.
Sizin ben kafanıza sokayım.
oğlum bana niye atıyorsun, vursana ya. Ya Cenk seni harbi öldüreceğim ya.
Cenker.
İlla kalenin dibine girip atacak ya.
Amacı ne ki?
Kaleci tutsun da ben sonra laf edeyim.
Dur.
<laughs> Kaleci otomatik tutsun da laf edeyim.
Ya kanka bu kaleci niye otomatik tutuyor ya?
<laughs>
Ha bak böyle işte Cenker.
Ver.
Cenker geri at.
Sektir onu, sektir. Ya.
O da iyiydi, o da iyiydi.
Çevir onu çevir.
Tamam tamam denedin ya denedin.
Ver bana ver.
Bak atıyorum.
Oh.
Bak taminam yok. Tamine.
Adam yine kim aldı?
Anayın. <laughs>
Eski Melih, eski Melih geliyor.
Bak.
Eski Melih.
Hayır. Beyler bu maçı
Beyler.
Gene aynı.
bu maç dönerse bir daha maç oynamıyorum.
<laughs>
Beyler. Yine aynı kız. Kanka ben size ne dedim?
Kanka şu kızı atın.
Bunu buna top vermeyin.
Tipi çok sinirim bozuyor.
Ve ben topun sektiğini görmedim ya. Ondan <laughs> geleceğini bekliyorum.
Bir de bana laf ediyor ya.
Ya siktir git bu oyun. En iyi kalecisi.
Böyle bu gol atmanız lazım.
Arda o topu al topu. Uyuyor ya.
Ben ne dedim ya.
<laughs>
Bir de bu maçı almamız lazım. Top önümde.
<laughs> Zaman zaman geçiriyorum abi.
Melih onu çıkar.
Melih.
Beli bana da atabilirsin.
Ya <laughs> sana niye atsın abi?
Onu, onu kaleye denemedim.
Wow!
Kaleye denemedim. Oh yes.
Yeah!
Hadi evinize dönün.
Siktir git ya.
İşte bu.
Hadi evinize dönün.
Kaiser. Michael Kaiser. Siktir git.
Aa, bilerek yaptım bunu.
<laughs>
Hadi bakalım. Ya aynen aynen he. He
Beyler ben...
Kanka adam topu attı gözüküyor.
he.
Top hareket etmiyor.
Dikkat et. Dikkat et. Ahmet'im. Yapma.
Anay.
Gönder.
Hmm. <laughs> Burası Melih'i kışkırtma olayı mı?
Siktir lan, ben onları yemem oğlum, ben onlardan değilim.
<laughs> Eli, eli.
Cenker kale bomboş atamazsan seni affetmem.
Aa kale boş.
Oh yes.
İşte bu.
İşte bu. Altı üç hadi abi ya.
Hadi artık evinize dönün.
Hadi. Hadi. <laughs> Allah Allah.
Harbi bir gidemediniz ya.
E bir siktirin gidin lan artık. Çıkıyorum kaleden. altı üç daha bir şey olmaz.
Kanka öyle deme ya.
dört oyuncu oynayak ya. Ne olacak? Ey yarrağım. Hey, ay, hey. Gol mü?
Siktir lan.
Gol.
İzin
Ha?
Ananı nasıl tutuyor ya?
verdim.
Nasıl tutuyor ya?
Aha.
Lavuk çok iyi. Vurun artık.
Kale boş. Kale boş. Dayı.
Vur.
Ahmet.
Yok abi engelliyorlar ya.
Aa.
Ahmet'im.
Bana atabiliyor musunuz mu?
Mal mı la bu?
Beyler last shoot. Ay.
Abi siktirine gidin şu kalenin önünden ya.
Last shoot down. Cenker. Cenker.
on numara maçtı.
Be. M V P ben değilsem çıkıyorum. Yes be. Yes be. beş üç bin yedi yüz de oğlum ya.
Yeter mi? Efendim?
<laughs>
<laughs>
Dayı son maç.
La oğlum ne son maç, şaka mısınız? Yarın kapat.
Dayı son maç.
Yarın da var ya amına koyayım.
Abi yok, yarın öğlen üçte kapanıyor. Biz zaten üçte.
Yarın da artık Minecraft.
O kim ya?
Yarın Minecraft başlıyoruz.
Benim niye haberim bir şeyden?
No. yirmi gün, yirmi gün sonra başlayacak. Az daha bekleyin lan.
Aynen.
Öl.
Furkan gelir, Furkan,
Ne olur.
yirmi, yirmi azmış.
Furkan, Furkan gelince başlayalım.
Ya Cenker Y K S istiyor da.
Ben gideyim kanka, siz öyle başlayın.
Y K S bitsin sonra başlayacak ne olur.
Abi gidiyorum gidiyorum alo.
Nereye? Bodrum. Bodrum'da çalış. Allah Allah.
Ne? Zaten öyle yapacağım.
Bodrum'da oyna.
Bodrum'a da gittik beraber.
Hayır öyle bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun baba? Bak geliyorum yavaş yavaş.
Furkan sen, Furkan sen bir ay çalış dön lan.
Aferin. Aferin sana.
Ne?
Furkan bir ay çalış dön bence Ağustos'ta. Ne diyorsun?
Abi para lazım.
Tam bir ay elli bin lira almayacaksın amma amına koyayım.
Atacaksan para vereyim.
Hayır bir ay çalış işte Temmuz'da.
Cenker'im?
Ya
Ağustos'ta dön.
Bana yüz elli.
Cenker pas kanka pas, şut deneme, beni görmüyor
amına kodumu çocuğu arkamda.
<laughs> Ne oluyor bırakıyorum.
musun? Çok şut deniyorsun ya.
O ses ne ya?
Ya gol atmak istiyorum. Allah Allah. E gol.
Abi ya.
A-
Attın mı golü?
<laughs> Attılar. Good job. Bu tip ne lan?
Ya.
Bu tip ne ya? French fries.
Ya kanka sırf gol atacağım diye şey kaçırıyoruz ya.
Cheetos'tan gol yedik.
Ya bir siktir git de pas at artık.
Evet sus bence de Cenker sus.
Pas at artık. Beyler ben başarı yaptım, onu fark ettiniz mi bu arada?
Yok kanka fark etmedim.
Al o zaman. Bu pas gol olmazsa ben
Ya ben bu karıyı istemiyorum abi hayatımda.
Furkan Cenker at.
Gol.
Mükemmel attım lan.
İşte bu.
Mükemmel attım lan.
Gol. Good job.
Foot jab. Foot jab.
Good job. Good job.
Ha, pas isterken pussy demiyor mu bana mı öyle geliyor?
Pussy.
<laughs> Tamam bir tek bir tek bir tek ben değilmişim.
Kaleciyim.
<laughs>
Furkan sana şimdi para mı lazım? Ne ne kadar lazım?
Ee, atacağım mı? Ee, elli bin ben yaparım. Bir aya dön diyorsan yüz bin atacak.
Oğlum parayı ne yapacaksın ya?
Kaç ne?
yüz bin, yüz bin.
Oğlum sen ne yapacaksın yüz elli bin lirayı?
yüz bin dershaneye gidecek. elli bin de cepte kalsın ya.
Cenker.
Kanka o zaman o zaman elli bin cepte kalsın,
Dershane?
Dershaneye yazacağım.
yüz bin annem baban <laughs> versin.
Dur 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 dur. Nasıl dershaneye gidecek?
Yürü oğlum.
Abi sen nasıl soru <laughs> soruyorsun?
Sayı siktirin gidin.
Ne, ne demek nasıl dershane? Yürüyerek.
Sen mezuna mı kalıyorsun?
Ne yapayım birader?
Bence. Kanka çocuk ders mi çalışıyor? <laughs> Cenker sen de mezunsun biliyorsun değil mi?
O kadar zorladı ki gülmeye çalışırken.
Hayır.
Kanka ben kayıyorum orada.
Aa kalede, kalede Cenker var.
Ay kaleci niye Cenker?
Eyvah eyvah. Çıkın oradan.
Yok. Şu an iyi gidiyorum.
Sübhanallah.
Get, get out.
Sübhanallah çıkın oradan.
İyi gidiyorum hocam.
Sen de mezunsun abi.
Hocam iyi gidiyorum.
Niye çocuğa güldün?
Beyler gol.
Siktir lan.
Gerçekten siktir yani.
Oy.
Hiçbir şey <laughs> değişmedi ki.
<laughs>
İkimiz de topu atladık.
Abicim al, yapmayın. Alo.
Bu arada kaydım topa, kol bile
Çok iyi.
Oo.
titredi. Saçma bir şey yani.
Titremeyi kapat la.
Yok ya, iyi hissettiriyor.
Heyecanlanıyor oğlum. İyi bir şey değil bence.
Bak.
Orta pompalıyla sıkıyorum kol titriyor böyle.
Oh. O çok fena ya. Yolla. Yapma.
Ya şuna güzel kay.
Yapma, biz senin karın değiliz, yapma.
Ne?
Yolla. Kel. Helal Kelim. Tamam beyler, üç kişi <laughs> oynamamıza gerek yok. Yolla. Arda.
Ver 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 ver.
Almasınlar bak.
Ver bana ver ver bana ver.
Beyler
İlerle biraz. Melih sektireceğim.
Tamam at.
Beyler ben de boşum, ben de boşum. Ya at artık bir şey at ya.
Anneni. Orospu çocuğu seni.
Ka benim ben banlıyım. İstemiyorum. At bana ama.
Tamam çok iyi.
Kıracağım şunu. Cenker yolla ne olur.
Cenk atarken bir söyle oğlum, bir de ben doluyum ya.
Tamam güzel.
Bekle atma şu an. Ay ama.
Bu çocuk niye böyle oynuyor robot?
Keşke bir dediğimi yapsan ya.
Adam kafada bitirmiş oğlum.
Ne oluyor?
Ya ananın amına.
Top bendeydi ha bu arada.
Ya Cenker.
Nice.
<laughs> Atladım, topu atladım. Otomatik alması gerekiyordu.
Hayır ondan değil kanka. Sen niye böyle şeysiz oynuyorsun? Plansız şeysiz.
Garip.
Atma diyorum, adam bana pas atıyor ya. Bir kişi daha var oğlum. Kalede kim var? Ee, yolla.
Ben varım. Eee ne Furkan? Atmıyorum lan sana.
At at at. Yapma.
Abi.
Sektirin onu ne olur. Yolla bakayım abi.
Abi.
Heee. <laughs>
Allah Allah Allah.
<laughs>
Dayı son nasıl yedin ya, bir anlat bakayım.
Oğlum tuttum.
Güzel.
Kanka tutmadın mı?
Kanka Arda tutar diye sırf kaleye bile bakmadım yani, biliyor musun?
Kanka
Ya o kadar
O kadar
bastım.
o kadar kötü bir
Bak
belli ki.
şuttu yani.
bastım.
O kadar belli ki.
O kadar kötü bir şuttu yani.
Bak bak bak.
<laughs> Oğlum çocuk tutmuş sonra atlamış amına.
Tutmuş la aslında. O nasıl oldu?
Evet tuttum abi. Tuttum, gerçekten tuttum.
Dayı hadi iki dakikamız var ya.
Tutumdum.
Posti.
Kanka bir dakika. <laughs> Bir dakika bir şey anlatacağım.
Siktir git hadi sen oyuna bak ya.
R bir X bastım, R bir X bastım. Yuvarlakla nasıl kayıp aldım?
Kanka oyun bug'lı ya.
Şitoş. Götünü sikeyim Şitoş.
Hadi gol atın.
Atalım.
Arda kale bom...
Adam içimden geçti.
Kale bomboklat.
Kale bomba.
<laughs> Sen de o.
<laughs>
<coughs>
Oh shit.
Bana değil. Main aç, main aç, main. Cenk onu sektirebileceğim mi?
Ya havadayken nasıl ayağıma kayabiliyor bu adam?
Benim kaydıklarım niye saymıyor? Sileyim mi oyunu, onu mu istiyorsun? Ne?
Buna koyayım oyun
Nasıl benim Twitter kullanmadığımı bilmiyor musunuz?
Melih ikisi orada. Bomboş. Bomboş. Kale. Not. Ha, dört kişiler.
Ya kanka siktir.
Arda sektir. Yukarıdan.
Ben bilmiyorum bunu Furkan.
Abi yukarı nişan alacaksın. Neyini bilmiyorum.
Ne yapıyor bu amına koyayım? Alın şunu artık. Ya aa! Sikeceğim şimdi ha. Herif kendi kafasına göre oyuna şey yapıyor, pas atıyor bir kendine ya.
Mal mı oğlum bu?
Kaymışım da. Attın amına gitti herhalde bacım.
Hadi beyler, we got this.
Ver. Çok iyi.
Yes.
My fault.
Kaleciyim.
Bir gol daha. Bir gol daha. Çıkın kaleden.
Olur.
Bir gol daha.
Şu turunculuğu kanka oyuncular iyi bu sefer.
Bak kayıyorum, topa kayıyorum. Amına koydum oyunu.
Ver siktirin gidin.
Gidemiyorum. <laughs> My bad.
Çeke ver.
Vur. Aa!
Kanka tamam tamam dur dur dur.
Kanka mükemmel attık şeydi lan bize. Helal. Mükemmel iyi telafi etti.
Mükemmel.
Çok iyi. Çok iyi telafi etti lan.
Mükemmel.
Lütfen. Hayalim gerçekleşiyor.
Comeback.
<laughs> Hayalim gerçekleşiyor.
Bir dakika, hayalim gerçekleşiyor.
Comeback.
Kanka mükemmel.
Gole bak ya, şaka gibi.
İnanılmazdı.
Atabileceği bir yer varmış orada atmış.
Hayalim gerçek. Furkan sen git. Furkan sen git. Sen gel sen gel.
Tamam. Çık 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 çık. Arda çık.
Çıktım oğlum. <laughs> Mal mısın? Çıktım ya.
Gönder.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
At onu bana.
Melih.
Siktir lan.
Kanka hadi yürüyün.
Oo.
Yapma.
Ver bana orta aç.
Kanka boştayım.
Oh!
Hayalim gerçekleşiyor.
Allah'ım gol.
Evet, tarihin en iyi maçı falan ya.
Of. Ne diyorsun sen ya? Çık kale kim varsa.
Kaleciyim.
Çık.
Ben.
Tamam lan Melih'iymiş.
Siktir lan.
Helal.
Çok iyi.
Çok iyi. Cenker bitir oğlum.
Ver bana, ver bana, ver bana, ver.
Anladım.
Cenker geldiler, vur artık vur artık vur artık.
Sektir Melih gol atsın. Sektir.
Kanka o ne?
Dedi.
Yanlış yer.
Pas ver dedi.
Sektirmekten artık götüm sikildi ya.
Kanka bana...
Ben şimdi sizi bir sektireceğim şu oyunda.
Ya Cenker.
Ya pas ver dedi.
Kanka
<laughs> Lütfen
Abicim ben
orada şut at şut at.
pas ver duydum.
Ka- kanka hayır bak.
Lütfen pas ver duydum.
Hayır sen şu koşu yolunu ayarlayamıyorsun ya. Koşu yolunu atıyorsun kanka şey. Şeyde. Nasıl anlatayım ki amına koyayım ya.
Beyler bu maçı bence biz kazandık ya.
Ben saymam abi.
Bence de abi. Biz kazanmadık bu maçı.
Ya on bin puan yapmışım ya. Ben emekli oluyorum sikerim. Hadi hadi görüşürüz abi.
<sighs>
Biraz da serinleyelim o zaman.
Neyse güzel.